Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars bölüm üç çekiyoruz arkadaşlar. Bugün mükemmel bir bölüm çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü burada biriktirdiğim yirmi beşe kadar geldiğim e, kutularımız var. Mesela iki tane mega kutumuz var. yedi tane büyük kutumuz var arkadaşlar. Savaş kutularımız var. Taşlarımız var. Altınlarımız var ve güç puanlarımız var arkadaşlar. Buradan da bunlar var arkadaşlar yani. Bunlar da burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar da var. Ee, mükemmel bir bölüm çekeceğiz. Çünkü bakın yani bayağı bir kupa kastım ben bir de arkadaşlar. yedi yüz elli kupaya kadar geldim ve Shelly'yi yüz yetmiş beş kupaya getirdim. Bull'u yüz dört kupaya getirdim arkadaşlar. Öyle yani. Yani anlayacağınız arkadaşlar. Ee, burada bayağı bir kupa kastım. Mesela Bull vardı. Bull'u yüz beş kupaya kadar getirdim. El Primo'yu yüz elliye kadar kastım arkadaşlar. Bir sürü şey yaptım. Nasıl kastım diye e, merak edenler olacak. E, görevlere geldim arkadaşlar. Yani bir tane görevden beş e, tanesinin aynısı var mesela bugün. E, El Primo'yla on maç kazan diyor. E, ve oyna diyor. E, on maç kazanan aynısı bir daha burada var. Yani o görevin bir tanesini yaptığında o görevin aynısından aynı puanları tekrar buluyorsun. Yani bir tanesini yaptım ama öbürüne de işliyor arkadaşlar, anlayacağınız şekil. Bakın mesela iki yüz elli iki yüz elli. Yani ben böyle böyle kastım arkadaşlar. Öyle. Ee, evet arkadaşlar, bugün e, savaş falan yapmayacağım. Mükemmel bir kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Buraya geliyorum. Küçüklerle başlamak istiyorum. elli tane altınımı, altınımı ver. Verdi tabii ki de. <laughs> yirmi beş tane güç puanı var arkadaşlar. Onları da ben e, neye basmak istiyorum arkadaşlar? Yani ben adam gibi e, kimden oynuyorum? Şu anda El Primo ile oynuyorum ama El Primo'ya basacağım arkadaşlar. El Primo, El Primo ile oynadığım için. Bakın arkadaşlar, yani hiç karakter çıkmadı yani. Bir e, şeyin karakteri geldi arkadaşlar. E, e, kupa yolunun karakterleri geldi arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum abi. Büyük kutu var. Büyük kutunun üzerine basıyorum ve basıyorum. Yani içine de basıyorum. E, tıklıyorum. otuz beş altın. on iki Jesse. Oha, karakter geliyor. yirmi Colt ve e, sağ altta gördüğünüz gibi kalan oyda bir yazıyor. Basıyorum, ne geliyor? Rosa geldi. Rosa'yı severim. Bu arada arkadaşlar telefon birazcık kötü olduğu için uzun dönüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. İlk karakterimiz Rosa yani. Başlıktan da anlayacağınız şekilde zaten kaç karakter gör-, gördü, yani kaç karakter çıktığını gördünüz. Bunları bitirdim arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum. Yani şurada iki tane mega kutu var abi. İki tane mega kutu. Yani bayağı bir kutumuz var. Savaş kutusuyla açıyorum. elli altın, altın ita ve yedi Colt geldi. Mega kutunun üzerine tıklıyorum. Arkadaşlar mega kutu açıyorum. Yani çok güzel bir duygu şu an ama yani beleşe mega kutu açıyorum şu an. Çok güzel bir duygu. Yani karakter gelirse daha da mutlu olurum. Dokun diyor. Dokunuyoruz. Bakalım ne yazdı.
beş yazdı. Bakalım gelecek mi? on bir Bull. yirmi dokuz El Primo. otuz iki Nita. Gelmedi karakter. kırk Shelly ve kırk bir Rosa. Bonustan da iki yüz jeton, jeton katlayıcısı. Ee, elli tane güç puanı var. Onlar arkadaşlar ben yine El Primo'ya basmak istiyorum. El Primo'yu max, max yapıyorum yani. Şimdi büyük kutuyu açıyoruz. Basıyoruz üzerine. Bakalım. yetmiş dokuz altın, dokuz Jesse, yine karakter gelmedi. on beş Barley ve on altı tane Shelly geldi. Savaş kutusuyla devam edelim. yirmi iki altın. Nita geldi bir de. Jesse ile birlikte. Büyük kutuya basalım bir daha. Bakalım altmış altı altın, sekiz Shelly ve karakter geldi. Karakter geldi. Hangi karakterden geldi hiçbir fikrim yok. Bastım. Rico geldi arkadaşlar. Rico'yu çok sevmem ama yani Rico'yla da kupa kasarım yani abi. O kadar gelmişsin yani, kupa kasarım. iki yüz tane de jeton katlayıcısı. yirmi taşımızı aldık şimdi. otuz taşımız oldu. Bir, bir, bir sonraki sezonda arkadaşlar belki Brawl'u P E S'i açabiliriz. Büyük kutunun üzerine bastım. Açtım. Bakalım yani. İki tane büyük kutu açtık. İkisinden de karakter geldi. Yani üç tane büyük kutu açtık. Ee, üçünden ikisinden geldi. Şu an dördüncüyü açtık. Şimdi savaş kutusunu açıyoruz. yirmi iki altın, altı Nita, on beş Rosa. İyi. on beş iyidir. Büyük kutuyu bir daha açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bir daha karakter gelecek mi? kırk üç altın, yirmi Nita, yirmi Jessie, yirmi Rosa. Ya karakterlerimiz yükselmesi bence mükemmel bir şey. elli altın ve bir mega kutu, kutu daha açıyorum arkadaşlar. Umarım karakter gelir. E, basıyorum, mega kutulardan gelmezse ben çok büyük bir hayal kırıklığına uğrarım. Bastım mega kutunun üzerine, bari gelsin ya. beş yazdı abi, yine beş yazdı. El Primo, Nita, Shelly, yirmi sekizde Rico, kırk birde Bull geldi. İki tane mega kutu açtım. İkisinden de karakter gelmedi abi. Bu kadar şanssızlık olur mu ya? Savaş kutusundan açtım. on dört altın, beş bul falan filan. E, bir büyük kutu daha açtım. Bakalım gelecek mi artık karakter? kırk bir altın, on iki Shelly ve bir karakter daha geldi. Bir karakter daha geldi. Ya mükemmel gidiyoruz şu an. Açtım ve Poco geldi. Poco'yu hiç sevmem ya, yemin ediyorum. Poco'yu çok sevmem ya. Ama enderlerimizi tamamladık. Enderleri tamamlamamız iyi. on elmas daha geldi. Bir büyük kutu daha açıyoruz ve kutu açılımı videomuz buraya kadar oluyor. Açtık, bastık. altmış iki altın, on bir Shelly, on iki El Primo ve on iki tane de Rosa geldi arkadaşlar. Yani karakterlerimiz bu kadardı. bin beş yüz altına kadar çıktık arkadaşlar. Mükemmel bence. Ee, bir sonraki bölümde ne kadar ilerleyeceğiz hiçbir fikrim yok. Bakalım, bakın mesela. Şimdi E, gelelim arkadaşlar buraya. Görevlere gelelim. Yeni karakterler geldi ya. Yarın bakın arkadaşlar. Yarın ne güzel bakın mesela. E, yeni Rosa falan geldi. Rosa'nın görevinden kaç tane olacak arkadaşlar görmeniz lazım. Onları söyleyeyim. Poco, Rosa ve Rico geldi arkadaşlar. E, bugünkü bölümde ilk süper enderimizi çıkarttık arkadaşlar. dört tane de enderimiz tamamlandı. iki tane ender eksik gelmişti bu videoya. E, iki enderi tamamladık arkadaşlar. Rosa'yı severim arkadaşlar. Cidden severim. Severim. yirmi altına yükselttim ki. üç yaptım. otuz sekiz tane de güç puanı kaldı. Şimdi Jessie'ye gelelim. Jessie'yi de çok severim abi. Kırmızı ejderha Jessie mükemmel bir kart bence. El Primo'yu daha çok. El Primo mükemmel ya. Abi kaç level oldun sen? beş level olmuş. Bull. Basalım. Bull'u da üç level yaptık arkadaşlar. Bull da güzel abi. Bull'u da severim. Nita'yı altı level yaptık abi. Mükemmel değil mi ya? Nita'dan aksesuara falan gelecek abi. Aha Shelly'yi de beş level yaptık abi. Shelly'yi de beş level yaptık. Ee, daha yükseltilecek kart var mı abi? Yok. Şimdi ben e, Rico'yla Aa, Rico varmış yükseltilecek. Rico'yu da yükselt. Rico'yu da yükselttik ve Poco'nun da üzerine tıklamak istiyorum artık. Evet arkadaşlar, videomuz kaç dakika sürmüş? yedi buçuk dakika sürmüş arkadaşlar. Bugün on dakikaya tamamlayamadık videomuzu ve bugün yani videonun başından da anladığınız üzere üç tane karakter geldi. Ee, Rico, Rosa ve Poco geldi arkadaşlar. Yani hangi şekilde sıralamamı istiyorsanız yani Rosa, Rico ve Poco geldi arkadaşlar. Ee, bugün şaşırttılar beni çünkü yani e, normalde kırkın altında altın gelince arkadaşlar e, karakter gelmesi lazımdı. Bir tanesinde Rosa geldi hatta arkadaşlar, gördünüz. Ve Poco'yla Rico da kırk bir altından kırk üç altında mı falan geldi arkadaşlar. E neden geldi hiçbir <laughs> fikrim yok yani. altmışlarda da altın da olabilir arkadaşlar, hatırlamıyorum. E, bugün mükemmel bir bölüm geçtirdik arkadaşlar. Bakın Nita falan var arkadaşlar. Şimdi ben bunları kasmaz mıyım ya? Geçen bölüm Jessie'ye hiç kasmadım arkadaşlar. Yani bir görevi vardı, iki yaptım arkadaşlar. Onu tamamlamadım. E, bakalım on dakikayı <laughs> tamamlamaya çalışıyorum yani. İstesem on dakika tamamlarım zaten. Bir savaş yapıp on dakikaya tamamlarım arkadaşlar. Rosa, Poco, Rico. Mükemmel bir bölüm oldu arkadaşlar. Bu videoya sadece arkadaşlar sizlerin hatırına yani bu videoya on like bekliyorum arkadaşlar. Yani mükemmel bir video oldu çünkü o kadar kutu açtık ki o kadar e, karakter, üç karakter geldi, on karakterimiz oldu arkadaşlar. Yani yedi yüz altmış bir kupaya çıktık yani gittikçe büyüyoruz yani arkadaşlar. yedi yüz altmış kupadayız şu an. Bir dahaki bölümde belki bin kupada buluşacağız arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok yani. Belki burada kırkıncı yerde buluşacağız arkadaşlar. kırkıncı yerde buluştuğumuzu düşünseniz abi.
Bir mega kutu daha arkadaşlar. İki mega kutu daha açabileceğiz ve bayağı büyük kutu ve e, elmas alacağız arkadaşlar. Mesela yetmiş elmasımız olabilir yani bölüm, bir sonraki bölümde. Yani mükemmel olur arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldim. Bakalım on dakikayı tamamladık. Yok. dokuz dakika yirmi beş saniye geliyoruz artık. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoya on like bekliyorum. Sizleri seviyorum. Ee, hoşçakalın. Bye bye.